Sen ona hizmet ediyorsun otomatik olarak. Ey Ademoğlu, henüz gelmemiş bir günün endişesini gelen gününe yükleme. Eğer o senin ömründense Allah'a Allah'a gün içinde sana rızkını verecektir. Anladınız mı bunu? Ey Ademoğlu, rivayetlerden aldım. Henüz gelmemiş bir günün, henüz yarın var mı? Yok. Yarında niye endişe ediyorsun yeni yiyeceğim diye? Daha henüz gelmemiş. Oysa yarından endişe eden toprağın altında milyarlarca insan var. Yarınlarından endişe eden toprağın altında milyarlarca insan var. Ey Ademoğlu, daha henüz gelmemiş gelecek günlerinden endişe edip gelecek günlerinin endişesini bugüne yükleme. Çekemiyor kamyon bu sefer bunu. Eğer o senin ömründense, eğer gelecek senin ömrüne olacaksa, yani yaşayacaksan, Allah'a gün içinde sana rızkını verecektir. Eğer gelecek ömründense Allah onun malzemesi de verecek. Eğer ömründen değilse vermeyecektir.